Henüz on sekiz yaşındaydım. Bir gün arkadaşlarım gezmek için yanına çağırmıştı beni. Ben de kabul ettim. Uzun zaman geçmeden yanlarına vardım. Ve vardığım ilk dakikada daha şehrimde görmediğim yabancı bir yüzle karşılaştım. O kadar güzeldi ki gözlerimi alamıyordum gözlerinden. Adeta saatlerin, dakikaların, saniyelerin durduğu bir an gibiydi. Çok zaman geçmeden arkadaşlarla sohbet etmeye başlamıştık. Ama ben gözümü karşımdaki gözleri deniz mavisi olan yabancı bir kızda takılı kalmıştı. Sanki hiçbir şey duymuyor, hissetmiyordum. Gel git zaman tanıştık ve samimi bir arkadaş olmuştuk. Ama ben ona geleceğim olaraktan bakıyordum. O da bana bir sıradan arkadaş gibi. Dayanması zor olsa da dayanıyordum. Çünkü onu kaybetmek istemiyordum. Ve içimde hep süren kaybetme korkusuyla arkadaş kalmaya devam ettim. Bir gün dayanamadım ve sevgimi itiraf ettim. Keşke etmez olaydım. Çünkü benim hayalimdeki ve gecelerimdeki güzel kızı kaybettim. Bayağı bir süre küs kaldık ama dayanamıyordum. Her günümü o gözlerinin mavisine aşık olduğum kızla geçirmek istiyordum. Lakin elimden hiçbir şey gelmiyordu. Gitmek istiyordum ama gidemiyor. Seslenmek istesem sesim çıkmıyordu. Çünkü ona gizli bir aşk beslemiştim. O aşk içimde büyüdü, büyüdü ve aşılması zor bir volkana dönüştü. Her günüm onu düşünmekle, her gecem onu hayal etmekle geçiyordu. Sanki hayatımda ilk defa aşık oluyordum. Öyle bir bakıyordu ki bana, onunla beraber oluyorduk. Kimsenin olmadığı, kuşların ötüştüğü, sevgi ve aşkın bir olduğu, küslüğün, ikiyüzlülüğün, aldatmanın olmadığı bir dünya kurmuştum sanki gözlerinde. Ama şimdi o gözlerden uzak bir diyarda, tek başıma yoksul bir çocuktan farksızım. Ey gözlerin mavisine aşık oldum. Beni bir kerecik olsa da dinle ve sonra hak vermezsen çekip giderim şehrinden. Ben sana sadece aşk besledim, ihanet değil. Ben sana gelecek ömrümü düşledim, ölümün eşiğini değil. Ben sana sevgimi sundum, aldatmanın şafiliğini değil. Ben sana hayatımı sundum, senle bir ömür ikimiz için. Ayrılmak, acı çektirmek için değil. Şimdi beni duyuyorsan ne olur ver elini.
Yoksul bırakma sana olan temiz aşikar sevgimi. Ben gözlerinin maviliğini özledim. Ben sende kalan gözlerimi özledim. Ben bizle buluşacak hayatın gerçekleşmesini özledim. Ben sende kalan aşk için beslediğim sevgimi özledim.